Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün The Oba'dayız arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Şimdi biz hazırlandık, yemeğe iniyorduk. Ama inmeden önce sizinle parfüm kutu açılışı yapmak istiyorum. Hemen göstereyim. Böyle marmelade var üstünde. Çok tatlı arkadaşlar. Bakın burada da marmelade yazıyor. Açacağım şimdi. Arkadaşlar. Allah. Arkadaşlar bu bunu ben açtım. Frozen arkadaşlar. Bu da böyle simli. Karıştırayım. Kokusu çok güzel kokuyor arkadaşlar. Bakın. Çok güzel kokuyor yani. Kokusu da çok tatlı. Aynı şekilde bu da simli simli arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle parlıyor içinde. Ben çok beğendim. Kabı da çok tatlış. Böyle burada kar var arkadaşlar. Şimdi bunu açacağım. Arkadaşlar çok tatlı minicik. Böyle arkadaşlar hemen kokuluyoruz. Nerede? Arkadaşlar Victoria gibi kokuyor. Kabı da çok tatlı. Burada yine bir marmeladimiz var. Çok tatlı arkadaşlar. Hemen sıkıyorum. Çok güzel kokuyor. Ya şu kabı bile çok güzel ya. Her şey çok güzel bu. Victoria gibi kokuyor yani. Sanki Victoria almışız gibi. Çok beğendim arkadaşlar. Görüşürüz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.